Evet, bitti mi? Ben Mehek'le konuşayım bunu, birlikte karıştırmanızı söyleyeyim. Değil mi? Nikah tamamlanmış olsun. Çünkü Mehek ablam hazırlanmakla hiç ilgilenmiyor, değil mi?
Biliyorum Nehal, 10 dakika sadece. Görmüyor musun? Tören tatlısı hazırlıyorum. Bunu kendi ellerimle yapmam gerek.
Tabii. Tören tatlısını hazırla. Tören tatlısını hazırlarken bir yandan da saçını yaparsın abla. Abla, bu senin günün. İnsanlar seni görmeye geliyor. Yeter artık, hazırlanmaya başla.
Nehal, 10 dakika daha sadece. Hem zaten benim hazırlanmam uzun sürmüyor. Bu arada insanlar tören için gelecekler, beni görmeye değil.
Ay tanrım. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Ben odana gidiyorum. Her şeyi hazır edeceğim, tamam mı? Ha bir de dinle. Sakın acele etme. Rahat rahat hazırlan. Bana kalırsa hazırlanman en az bir saat sürecek.
Bir saat mi? Neden bir saat sürsün ki?
Nehal doğru söylüyor. Hepimiz hazırlandık, bir sen kaldın. Hadi çabuk git. Ben bununla ilgilenirim.
Yenge.
Hadi git sen. Üzerine düşeni yaptın. Güzel olmuştur. Hadi şu kuru yemişleri de götür. Hazırlanırken yersin.
Hayır yenge. Tören bittikten sonra bir şeyler yerim. O zamana kadar yemeyeceğim.
Daha evlenmedin bile. Diyete başlamışsın.
Dinle Ravi, her şey dört dörtlük olmalı. Çiçekleri, kokuları, suyu, her şeyi hazırladın değil mi?
Ha, abi her şey kontrol altında. Her şey hazır. Merak etme sen. Hı?
Tamam.
Tamam mı?
Hey, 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 Mohit, Mohit, buraya gel, buraya geldi. Bu örtüler tek başına yetmez. Sandalyeler de gelmeyecek mi? Bak ben sorumlu kişiye en az 20 sandalyeye ihtiyacımız var dedim.
Ne? Ama sandalyeye ne gerek var ki?
Evet.
Törende herkes yere oturur. Sandalyeyi ne yapacaklar?
Sen her şeyi bu kadar düşünme. Ha? Mehek'in kocasının ailesini yere oturtamayız. Git çabuk sandalye al. Hadi ben de tatlıcıya bakacağım.
Tamam. Bütün işleri bana yaptır.
Bugün her şeyi çok güzel idare ediyorsun. Ay, çok yakışıklısın.
Aa, ben de tam da onu söyleyecektim. Gençken beraber geçirdiğimiz günleri düşünmeden edemiyorum.
Abi her şeye baktım.
<laughs> Bir şey yapmıyorduk. Önemli bir şey konuşuyorduk sadece, o kadar.
Ben senden açıklama istemedim ki abi. <laughs> Normal davran. Yenge de öyle davransın ha. Kimse bir şey anlamaz ha.
Sen işine bak.
<laughs> Şunu söylemeye geldim sadece, ben tatlıcıyla konuştum. Tatlıların zamanında hazır olacağını söyledi.
İşine bak hadi.
Tamam tamam.
Damadın ailesine neden bu kadar önem veriyorsun ki? Damadın ailesi de bizim gibi insan değil mi? Merak etmeyin. Baba sakin ol.
Sen hiç ağzını açma.
Neden itiraz ediyorsun? Büyüklerinin söylediklerini dinle ve kabul et. Onlar damadın ailesi. Mehek'in düğününde kimsenin rezalet çıkarmasını istemiyorum, anladın mı?
Baba sakin ol. Tansiyonunu bir ölçtür.
İyi
İyi
Mutlu yıllar,
günler,
günler, iyi
mutlu yıllar.
iyi
günler.
Hoş geldiniz.
günler.
Mehek kızımız ne kadar güzel görünüyor. Aman kimsenin nazarı değmesin. Kanta onun için dua etsene.
Evet, Mehek kızımız gerçekten çok şanslı. Ben kendi gözlerimle gördüm. Shaurya Khan'la çok yakışıklı bir çocukmuş. Bizim evimiz onların evine yakın. Ben çatıdan her şeyi görebiliyordum. Shaurya Khan'la onların evinde kalıyordu. Çok zengin bir adam. Ama Mehek'in ailesine hemen uyum sağlamıştı. Gerçekten Mehek, senin bahtın açık kızım.
İyi günler teyze.
Teşekkür ederim. Bakın, gelmişler. Mutlu ol.
Vay canına M.E., bugün gerçekten harika görünüyorsun. Sanırım sana gönlümü kaptıracağım.
Müstakbel enişten hiç fena görünmüyor. Ama benim arkadaşımın yanında hiçbir şey değil.
Bu ne böyle?
Merhaba.
Gül suyu losyonu.
Her neyse.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Rajiv, biz geldik. Sen de zamanında gel. Hı? Geç kalma. Tören var. Ondan sonra bir ateş yakılacak. Planımız hazır. Sen uygulayacaksın. Hı? Hadi görüşürüz. Tanrım. Nefret ediyorum buradan. Burası ev mi? Yoksa çöplük mü? Baksanıza. Lavabo ortalıkta duruyor. Ve yerde oturuyorlar. Düşünsene, bizim Shaurya bir hafta burada kaldı. Kesin yerde yatmıştır. Elini yüzünü bu lavaboda yıkamıştır. Yerde yatarken de bu ucuz insanlarla bazlama yemiştir.
Ama canım, itiraf etmeliyim. Senin değiştiremediğin Şorya'yı bu alt tabaka kız değiştirdi ama.
Siz neden burada duruyorsunuz? Buyurun oturun. Hayır, ben böyle iyiyim.
Affedersiniz, üşüyor musunuz? Size şal getireyim mi?
Shaurya oğlum gel hadi. Peder Bey şimdi başlayacak. Hadi gel. Gel.
Bugün yüzüne ne yaptın sen?
Demiş ki abim beni Şişo Palay'la evlendirecek.
Neden? Ne oldu?
O da demiş ki onlar zaten telaşlanmış ve bir şey yapmış.
Biliyordum. Nehal'e o kadar söylemiştim ama o beni dinlememiş.
O zaman yaşanan olaylar işte böyleydi.
Duyduğuma göre bir kadının yüzü evlenirken parlarmış.
Yaptığı şeyi asla söylememiş ve ne kadar söylemek istese de.
Bugün şahit oluyorum.
Ne yapıyorsun? Tören devam ediyor. Ona odaklan.
Eğer elimde olsaydı seni buradan götürürdüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.